Slot Hastası kanalından herkese selamlar arkadaşlar, ben Tunç. Bugün sizlerle beraber sizlerden gelen yüksek kazançları seyredeceğiz. İlk oyunumuz Gold Party oyunu altı yüz yirmi beş betten. Bakalım kardeşimiz neler yapmış. Evet baba, burada güzel bir para görüyorum. yirmi beş K para görüyorum. Gayet güzel, evet. Yapıştır gelsin e, pis cüce seni. Ver ulan yeşil cüce, para ver para. Hani para ver ulan artık şuralara para. Bir yirmi beş bin lira tabii ki yetmez. yirmi beş bin lira yetmez demeye kalmadan güzel lan. otuz bir bin iki yüz elliyi görüyorum. Evet. Olacak olacak, bir şeyler olacak. iki bin beş yüz tabii ki yetmez. on iki bin beş yüz yerine yirmi beş bin yapsaydın. Ne olurdu sanki? Evet. Abi ben ne diyorsam o geliyor baksana. yirmi beş bin de buraya gelmiş. Çok güzel be. He, peki. Peri kızını da kapmış. Hadi bakalım. Ekstra spinler. Peri kızı nereye gideceksin? Bakacağız. Abicim üç yüz yetmiş beş olmaz be. Şurada iki tane yirmi beş bin var. Burada otuz bir bin var. E gidiyorsun üç üç çarpanla veriyorsun. Şimdi bir daha, evet bir daha geldi baba. Geldi. Nereye vuracaksın? Kral gene üç yüz yetmiş beşe vurmuş bu. Değil, böyle olmaz ama yani böyle olmaz değil mi? E, para lazım yani. Para lazım. <laughs> E, kardeşim çok güzel bir betle girmiş ama yok. Ekstra spinler doluyor. Ekstra spinler doluyor. Ekstra spinleri doldurma. Şuraya majörü, minörü, miniyi, yani en son grantı diyeceğim. Ver ulan işte, hepsini ver gitsin. Ver babacan ver. Hani para? He, ver ver işte ver. Ver şuralara bir şeyler daha, yetmez bunlar. üç yüz yetmiş beşler, yüz yirmi beşler olmaz can. Haydi bakayım. Ne? Oo, bir peri kızı daha gelir. Peri kızı daha gelir. Ekstra spin gelir. Peri kızı nereye gideceksin? Bakacağız sana. Yani, e, yüz yirmi beş T L'ye de olmaz be can ya. Olmayınca olmuyor işte. üç kere peri kızı gelmiş. Hikaye. Ne var burada? üç bin küsür gelir. Tamam. Abi başka yani yüklü bir para atmamış da. Umarım atar, bakacağız. Oo! Baba bu ne? otuz yedi bin beş yüz gelir. E güzel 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 güzel. En büyük parayı koymuş işte şu anda. otuz yedi bin beş yüz lirayı koymuş baba. Ama şurada da artık yani majör de gelebilir. Ne bileyim minör de gelebilir. Gelsin ama yani değil mi? Umarım gelmiştir. Hadi lan mini, miniye de az kaldı. Miniye de tek. Son iki. Son iki ama atman lazım şuralara. Şu majörü at.
Atmamış baba. Son. Son lan lan. Hey, yok baba, ne mini vermiş. Ne minör vermiş. Ne de majör vermiş. Bilemedim. Totalde ne kazandı bakacağız. Merak ettim ben de açıkçası. Yani yapacak bir şey yok. Bunda bir F beş F beş atamıyoruz sonuçta. Seyredeceğiz babalar. Ee, kazancı seyredeceğiz bakalım. Ne, yani aşağı yukarı yüz yirmi bin falan vardır gibi diye düşünüyorum. Yok otuz altmış zaten burada yüz on, yüz yirmi binden fazladır bence. yüz yirmiden fazladır. Say bakayım. Evet gel gel gel. Gelsin paracıklar abi şuraya yüz, yüz, yüz otuz altı. Yani aşağı yukarı yüz otuz, yüz kırk falan vardır evet. yüz kırk mı? Yani gibi gibi aşağı yukarı. Tamam okey. yüz otuz sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum kardeşimi. Babalar geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde Darling Prenses bindeyiz. Çarpık bacaklı kızdayız. Beti de iki bet. Bakalım neler yapmış demeye kalmadan. Babacan ne kadar güzel bir, e, X'ler, e, yapma. Süper. Harika. beş yüz otuz iki çarpan mı görüyorum orada? Tabii ki beş yüz otuz iki çarpan görüyorum. Aynen. Güzel bir başlangıç. <coughs> Gayet de güzel bir başlangıç. Çarpan sayısı gayet güzel. kırk beş çarpan kaçar. Valla mesele çarpan değil bu saatten sonra. Güzel bir combo bekliyorum. Hadi bakayım çarp, çarpık bacak kız. Haydi bakalım güzel gidiyor. Çok güzel. Hadi bakalım. He. Valla iki x'i vermiş oraya, güzel. Gayet güzel. Para geliyor. Evet. Deminki paranın aynısını verdi. Demek istediğim buydu. Bak yani evet yapma. Yapma kızım. Kombolara devam et. Bir sürü spin var da. Evet oğlum yani nerede? Tamam. Var mı kombosu? Yok. Kombosu yok ama yani iki yüz altmış dokuz T L'de böyle gelir. Hadi bakalım. Dediğim gibi yani oyunun combo yapması lazım. Minimumda iki x verirse kardeşim paraları kazanacak. Kapacak paraları. Ama böyle kırk tane çarpan atmana gerek yok ki. Bir tane at. Ve güzel bir combo yap. Nerede? Göremiyorum ki bir şey. Niye kesti bu oyunu? Hey, kaçan ekranlara bakar mısınız? Abi burada sekiz yüz çarpan geliyorum ama işte burada işte ağzına etmiş oyunun. Harbiden nihayet bir şeyler olmuş. Evet babacan. Süper şeyler olmuş. Uf! Bir daha gelir. Lan ne yapıyorsun? Ee, çarpık bacaklı kıza baksana baba. Yaptığı hareketleri görüyor musun? Ee, ağzını etmiş oyunun. Süpersin. Ee, harika. Bir şey kalmamış ki.
Max'a hiçbir şey kalmamış lan. Harbiden hiçbir şey kalmamış. Atar mı acaba bilmiyorum. O buraya atsa işte max olacak, atmamış. Burası ne? Ha baba ben buna max diyorum ya. bin altı yüz lira eksik olsun. Bir şey olmaz. Tebrik ediyorum kardeşimi. Babalar geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimiz de yani Gates of Olympus bin, yani Şabanoğlu Şaban kardeşim on iki buçuk betten farmlarken ekranlara böyle bir şey yansımış mı yansımış. Orci morci. Mapava mapava yapıştır gelsin. Ağzını edeyim senin, şuna bak. Abi yaptı mı yapıyor ya. Harbiden yapıyor. on iki buçuk T L'ye aldığı paraya bakar mısınız kardeşimin? yirmi bir bin yedi yüz doksan üç lira. Ben buna yirmi iki bin lira diyorum. Gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum. Babaları geçiyoruz diğer repliğimize. <laughs> Evet. Hiç sevmediğim oyun ama, e, yaptı mı da yapıyor baba. Bunu da bizim, e, Euro bazında oynuyor kardeşimiz. Telegram'daki Cem kardeşimiz hele bir izleyin olarak geliyor. YouTube'da da bizlerle beraber oluyor. Bakacağız ve göreceğiz. Sendeyiz köfte oyun. Hoppala neler yapmışsın sen. <laughs> Valla Beti de benim anladığım kadarıyla yani, eee, şöyle söyleyeyim. Türk parasıyla diyelim aşağı yukarı dört T L'ye falan tekabül ediyor. Bakacağız, bakacağız kaç, kaç x almış bakalım ne yapmış ama burada geçemiyorum. Burada geçemiyorum. Evet sendeyiz köfte oyun. Ver ulan domuz oyun. Abi ekrana bakar mısınız? Çok güzel, harika. Devam. Devam ettir bakalım. Hadi be. Bir artık bundan sonra kara köpeklerin gelmesi lazım değil mi? Kara köpekler sizi bekliyoruz. Ana buraya bak. Abi şuraya bakar mısınız? Çok güzel be. Para geliyor ya. Harbi güzel güzel. Çok güzel para geliyor babacan. Artık yani buraya da bir premium sembolleri yapıştır değil mi? At şu kara köpeği. Abi her zaman bulamazsınız bu Dog House'da bu olayı. Eski bir oyun. Çok çok eski bir oyun. Yani normalde önceden oyun para veriyordu. Bu aralar vermediğini düşünüyorum. O yüzden ben de yani kazanamıyorum oynadıkça da. Ama, e, Cem kardeşim buradan kazanması benim hoşuma gitti açıkçası. Ben de keyifle seyrediyorum oyunu. Evet baba güzel. Haydi bakayım. Bu nedir? Olur olur olur. Güzel olur. Güzel olur. Güzel olur. Süper. Mükemmel baba. Çok güzel. Evet gelsin baba. Kemikler memikler artık yani. Şuraya bir kara köpek atarsan her şey güzel olacak. Atmamış ama son spinde de köpekler <laughs> süper olmuş. Mükemmel olmuş. Kardeşimi tebrik ediyorum. Gayet güzel bir kazanç. üç yüz bir euro. Gayet güzel. Tebrikler baba. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde evet Sweet Bonanza bindeyiz. Bunun da beti on altı betle bakalım kardeşim neler yapmış. Sendeyiz köfte oyun.
Ver olan sarı gel artık şuralara bir şeyler. Sarı gelmen lazım. <laughs> Sarı titret buraları ve titretti. Sarı titretmiş, harbiden titretmiş buraları, güzel. Abi bu nasıl bir kazanç? La baba bu nasıl bir kazanç? Ey, bu taklayı görüyorsunuz mu? Bu takla kazancını gördünüz mü? Süper, mükemmel. Mükemmelsin köfte oyun. Abi sarı dedik, titret dedik ama e, nasıl titretmiş hem de nasıl titretmiş, nasıl titretmiş. Ortalığı yıkmış vallahi billahi. Süper abi, iki yüz altmış beş bin lira gayet güzel bir para. Havalar, tebrik ediyorum kardeşimi. Geçiyoruz diğer repliğimize. Diğer repliğimizde Zeus ve Hades oyunu sekiz betle bakalım kardeşim. Neler yapmış, demeye kalmadan ilk spinde dördüncü sıraya White'ı koymuş. yirmi çarpanı da koymuş. Ulan ne yaptın sen? Ee, süper, mükemmel. Evet baba. Valla ikinci spinde de iki tane white gözü koymuş. Güzel lan, kalıcı white'lar şuraya da atarsan max'ı kapmıştır. Hadi be şimdi de at da bir max kapsın kardeşim. Bir görmek istiyorum burada bir max. Bakacağız. Atar mısın şuraya? Hayır abi, atmıyor. Devam. Devam et ama güzel. Bağlantılar güzel. Gayet güzel. Ver bakalım. Tamam. Yürüt bakayım burayı da. Hadi be. Şu artık yani Hadesler gelsin. Hadesler gelsin şuraya. Ver bakayım domuz oyun. Abi full line oluyor. Full line oluyor da şöyle bir sağlam bir Hades atmamış yani. Yapacak bir şey yok. Hadeslerle bir tane verseydi ne güzel olurdu be. Hayır, çok kesmiş oyun. İlk iki spinde yaptığı harekete bak. Sonradan yaptığı harekete bak. Ama gayet de güzel bir kazanç olmuş. Kardeşimi tebrik ediyorum. Canlar, bu da bizim son repliğimiz olsun. Sizleri seviyorum. Cansınız diyorum. İyi ki varsınız. Slot Hastası kanalına bekliyorum. Görüşmek üzere babalar. Eyvallah.